Bir zamanlar uzak bir ormanda çok farklı hayvanlar yaşarmış. Her birinin kendine özgü özellikleri varmış ve orman bu özelliklerle neşelenirmiş. Ama bir gün ormandaki hayvanlar kendilerini beğenmemeye başlamışlar. Küçük fil Bobo üzgün bir şekilde şöyle demiş: "Ben çok büyük ve ağırım. Diğer hayvanlar gibi hızlı koşamam. Kelebek gibi uçamam. Keşke daha küçük olsaydım." Kaplumbağa Piki da üzgün bir şekilde: "Herkes çok hızlı, ben çok yavaşım. Diğer hayvanlar gibi koşamam. Keşke hızlı olsaydım, daha çok eğlenebilirdim." Küçük kirpi Zuzu üzgün bir şekilde: "Dikenlerim yüzünden çok fazla arkadaşım yok. Keşke herkes gibi rahatça gezebilsem." Büyük zürafa Lori: "Benim boynum çok uzun. Başkaları gibi kısa olsaydım daha rahat yürüyebilirdim." Hayvanlar birbirlerine kendilerini beğenmediklerini anlatırlarken Bilge Baykuş bir ağacın üstünden uçarak aşağıya inmiş. "Sevgili arkadaşlar," demiş Baykuş, "her birinizin farklılıkları çok değerli ve çok güzel. Eğer herkes aynı olsaydı orman çok sıkıcı olurdu." Baykuş devam etmiş. "Fil Bobo, senin büyüklüğün çok önemli. Sen ormandaki diğer hayvanları korur ve onlara yardım edersin. Çünkü senin gücün ormanı güvenli kılar." Baykuş gülümseyerek kaplumbağaya dönmüş ve sen kaplumbağa Piki, yavaş olman, sakin ve dikkatli olmanı sağlıyor. Diğer hayvanlar acele ederken sen doğru yolu buluyorsun. Baykuş kirpiye dönerek devam etmiş. "Ve sen kirpi Zuzu, dikenlerin seni koruyor, hiç kimse sana zarar veremez. Herkesin olduğu gibi senin de bu özelliğin çok değerli." Zürafa Lori de boynunun uzunluğunun önemini fark etmiş. "Benim boynum uzun olduğu için ağaçlardan en yüksek meyveleri toplayabiliyorum. Hem de ormanda her şeyi çok iyi görebilirim." Hayvanlar birbirlerinin özelliklerini fark ettikçe çok mutlu olmuşlar. Artık hepsi kendilerinin ve birbirlerinin farklılıklarını çok seviyorlar. Orman farklılıklar sayesinde daha güzel ve daha eğlenceli bir yer olmuş. Farklılıklarımız bizi özel kılar. Hepimiz farklıyız ama bu farklılıklar bizi daha güzel ve güçlü yapar.